Selamun aleyküm Ali Usta.
Merhaba arkadaşlar.
Benim öyle bir line-up var.
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta tekrar rank maçındayız.
Hi guys bro, hi guys bro. Hi guys bro de.
Hi guys bro.
Manyak bir video.
Bugün gene manyak ekibimiz var. Suyu Poyraz, Baroç, Azgın İyiyim, Baba Pingo ve tabii ki de Egemen the Babo Man. Hoş geldiniz <laughs> gençler. Abo bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar. Barış yapma.
Hoş bulduk.
<laughs> Emirkan sen niye her zaman geç söylüyorsun hoş buldu?
Roblox videosuyla hepiniz hoş geldiniz.
Bugün gene manyak şekilde Ranked girdik arkadaşlar ve Ranked'da
Lan Black geldi lan Black geldi.
Gümüş olma yolundayız.
Oğlum A gidelim, A gidelim, A gidelim, A gidelim.
Amına ya.
Ege bak bana bilmiyorum.
Şu aşağıya dikkat.
Ben izliyorum. Ben izliyorum.
Fake yoru yap, fake yoru yap.
İzliyor musun?
Ben aşağı gittim, ben aşağı gittim.
Ege, Emirkan izle.
Adam vardı beyler orada.
Emirkan izliyor musun?
İzliyorum.
Geldim Poyraz.
Haydi smoke kör.
Bak Beyze gidecek bak Beyze gidecek haberin olsun.
Poyraz gel gitme.
Ben adam var.
Harbi mi diyorsun?
3 2 1 çık.
Evet var ya,
Bak bak bak.
Şaşkın hedef buldu.
Bakıyorum. Aa arka. Oğlum TP at.
Arka.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Bak bak ananı lan Face'i takip et.
Ah be.
Face'i takip et.
Ah ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka Poyraz.
Spike A'da düştü.
Ya amına koyayım. Yürüyemiyordum bu arada. Nana olduğu için.
Arkadaşlar bronz önce manyak bir video.
Oğlum bunlar çok iyi oynuyor. Etmeyin maçta.
Ya bu arada ben çok iyi one tap attım, onu koy videoya.
Evet.
Ya pipi kralı abi.
Baba döndü.
Pipiler başkanı.
Anıl ses yap Anıl.
Tamam.
Yakalan oğlum ona.
E biz niye C'ye gidiyoruz oğlum?
Duvar attım amına koyayım. Duvar attım.
B B geyler B B.
Ve gayler ne yavrum?
<laughs> Geyler.
Geyler dedim ya.
Gayler dedin amına koyayım.
Sen gaysen olabilir yani.
Kayıttan bakın.
Kankuş kuruyor.
Lan gayler dedin amına koyayım.
Şaşkın uçuyor.
Boş yapma ya.
Hayır amınıyım. Aç videodan bak.
Poyraz yukarı tepelen, Poyraz yukarı.
Diyor yemin ederim gayler dedi.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Poyraz yukarı tepelen.
İş tamam.
Ora değil lan, buranın yukarısı.
Bak burası.
Oraya da çıkarız kardeşim, sıkıntı.
Lan C bomboş C
Yoru.
Lan lan.
bomboş.
Bırak gelsin.
Bir düşman kaldı.
Kanka ben öldüm ya.
Elif bu.
Kör Poyraz.
Ver.
Oğlum oraya bakmadın ki.
Oğlum.
Başka bir yere bakıyordum.
Ben yargı dağıttım bu arada. Ber.
Emirkan,
Ben
Bul koy bu
benimkini al
yargı
arada Ege.
Emirkan.
dağıttım.
Bizi alt edemediler, ezin onları.
Aa!
İzliyor musun Emirkan bak tekrar atacağım.
Egemen gel şuradan. İzliyorum. Fate takip ediyor ama.
Bak şimdi. Bak izliyor musun?
İzliyorum.
Körle TP at.
Haydi.
Hayır, hayır değil, hayır bomb.
Yarrak kafaya.
Kijo'ya et vurdum.
<laughs> Site bomboş.
Kijo'ya et vurdum. Kijo'ya et vurdum. Kijo'ya et vurdum.
Ben de ikinci merak etme.
A'da düşman görüldü.
Ben seni koruyorum. Saldır.
Arka gene.
Ananın amı kaç tane arka var ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kaç tane arka var ananızı sikeyim.
Spike A'da düştü.
Arkaya tuzak var mı bizde tuzakçı?
Yok galiba.
Ümidiye güven.
Yok amına koyayım. Ya sik gibi yakında şey alsana ya.
Ah be, kafa vurdum.
Gözükmüyor.
Ama şuraya falan gelirse gözüküyor bak şuradan falan.
Ege bak, ne yap biliyor musun Ege? Eğil, et. Eğil öyle dur.
Ona tepki veremez.
Sen niye Spike'le bekliyorsun Ege?
Ama Spike sende, Spike sende, Spike sende.
Spike
Helal.
Nereye gidiyoruz?
A gidin A A A Poyraz A git.
Tamam yap yap.
Ya
Git git git.
Ben base'lerine gideceğim onların, haberiniz olsun.
amına koyayım.
Tamam gidin gidin, ben burası bende, git git git.
Ben base'lerine gideceğim onların.
<laughs> Anıl yapma.
İki kişi arkada. Arka değilmiş.
Kanka sen sakin olsana. Hazır mısın? Gidiyorum.
Egen double bakak, double bakak.
Oğlum ta anasınınkine gitti amına.
Kanka hepsi bir can, hepsi bir can ya. Bir OP çekmiş.
Sage'in canı az büyük ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Helal Ege. Ay Emirkan.
OP, OP, Reyna OP, Reyna OP. Çıkmayın, çıkmayın Reyna OP.
Lan yukarıda yukarıda.
Heaven, Heaven'da.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Spike taşıyıcımız düştü.
Aa nasıl oynuyorum ya?
Spike A'da düştü.
Emirkan'la gider beyler.
Ege, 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 arka, Ege, arka, Ege. Shift bas, shift bas, shift bas.
Ege shift shift.
Ege ses yaptı bile amına koyayım. Adam merdivene bakıyor olabilir şu an.
Ses ses ses.
Bak sakın e atma, sakın e atma.
Ege sonunda direkt çık vur.
Son 30 saniye.
Egemen bak.
Ege, OP, OP.
Helal oğlum.
Al OP al.
O kadar
OP, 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 OP.
Al şunu amına. Çok iyi amına koyayım. Bana at, bana at.
Ege bana alsana.
Anıl bana Evori at.
Bana at, bana at, bana at.
Anıl bana Evori at.
Anıl bana droplasana, can alamıyorum çünkü.
Anıl bana Evori at. Ya Evori'mi ver Poyraz.
Kanka şey aldı, buna gitti.
Poyraz Evori'mi ver.
Buna gitti.
Olur.
Ver orospu çocuğu ver. Ver.
Ne yapalım?
Lan param yok ya.
Ne gidelim?
Göt atıyor. Tamam gel gel gel.
O sesi verdik dön. Sesi verdik.
Ya ne dönmesi ya.
B oynuyor olabilirler. B oynuyor olabilirler.
Aa!
Smoke gitsin gideriz. Anıl.
Sağda pusuyor.
Bak smoke gitsin ben şey atacağım.
Burada kuralları ben koyarım.
Kanka deadlock arka.
Aha. Helal olsun.
Çok iyi.
Ultim hazır.
Poyraz kutunun arkasında pusuyor demek ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın.
Spike C'de düştü.
Ya yarrak ya.
Çiçek önünde. Helal lan.
Kulüp hemen yanda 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 kutu arkası galiba.
Lan.
Yan nere? <laughs> Yan.
Ha tamam gitmiş gitmiş tamam.
Yarrak be.
Gidiyorum.
Double door
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Lan.
Gelir mi?
Azgın.
Gelir mi?
Sahte ışınlanma. Zıplayalım.
Double door gördün.
Aa, double door.
Sahte ışınlanma.
Ne malsın ya.
Spike bende.
Bas ultiyi A'ya git.
Bas ulti hadi bas ulti.
Bu iş bende.
Son 30 saniye.
Ne yapıyorsun yavrum ya?
Aa, C'ye geri dönsene.
Sesi her türlü verecek ki.
Geri gel.
Oo!
Kolunu.
Ne diyorsun oğlum yaşamasa falan.
Ağzına sokayım. Ağzına sokayım. Ver A'yı kapatmışlar.
Lan oğlum tek Emirkan'la biz kırıyoruz, biraz siz kırın.
Ya ben de şerif buna koyayım, ben mi kırayım yavrum?
Ben
Ne görecekler?
Arka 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 yardım.
Smoke smoke.
Birini bulduk.
smoke atsana.
Oo tamam Şurada.
Smoke'layım, dur smoke'layım.
Galiba yok bilmiyorum.
F'ye bir tane body. Seni bilmiyorum.
Gir kanka gir.
Ya Egemen helal.
55 vurdum.
Ben bezlereyim. Hayır. Bezlerindeyim lan ben.
Zıplayalım.
Ya Barış ne yapıyor orada bana?
Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu fark etmedim. E çekecek.
Lan ne ara?
Kanka bu arkadan geliyor çünkü. Yavşak.
Ya o piç harbi hep arkalamaya çalışıyor.
Oğlum oyun başından beri sadece bir kere vandal çekebildim.
Biliyor musun ben iki kere çektim.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ve şimdi çekiyorum abi. Çektim vallahi.
31 çekiyorum.
Ve anıl taktiği, anıl
Çok mu komiksin sen oğlum?
Senden komiyim yarram.
Hı hı.
Şaka yapıyorum yarram.
Reyna hep şu kutunun arkasına saklanıyor.
Dinleyin beni. Ultim var, bir de info vereceğim. Tamam ultim var, info vereceğim.
Reyna hep şunun arkaya saklanıyor.
Koşun. Koşun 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 koşun. Kanka. Bak burada adam var. Bak burada adam var.
Double door var, double door var.
Double door ben de pikleme double door'u.
Şaşkın uçuyor.
Yardım artık.
Kankuş kuruyor.
Gir amına koyayım be.
Spike çalışıyor.
Ben şuraya bakın, double door bakın, ben A bakıyorum.
Aa! Base base bizim base.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya siktir git ya.
Adamsın Poyraz. Oo! Bunu videoya koyacağım. La Poyraz arkanda Poyraz.
Bir düşman kaldı.
Nerede amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam tamam.
Sol sol.
Solda solda.
Orada. Ya be ya.
C boş.
Oo!
Double door mu?
Bura bura. Aa ne double door? Aa.
Bilmiyorum. Aa.
Benim sesim oğlum o.
Zıplayalım.
Barış.
A'da düşman görüldü.
Çıkma çıkma. Araç çekiyor.
Arka dikkat.
Amına koyayım. Arka var.
Bu arada Fade bir can. Tamam Spike burada.
Arka var Emirkan arka.
Emirkan koy, Emirkan, Emirkan sen Emi koy, Emirkan oraya.
Spike A'da düştü.
Spike koruyorum. Siz de beni koruyun.
Heaven'da bir Heaven olabilir.
Tamam mı?
Bekle bakıyorum.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Vandalı var.
Helal.
Helalsiniz.
Vandalı vandalı.
Aha maymun.
Dolduruyorum.
Adam nerede oğlum?
Phantom vardı aptal.
Vandal geldi.
Şey Barış
Fantomu alsaydın keşke.
Barış vandal ver. Vandal ver bana.
Barış oynamaya başlamış biraz.
Yok ya.
Ya sen ne oynuyorsun?
Başlayacağız biz de. İnşallah.
Olur.
Neye başlayacağım? Sıçmaya mı başlayacağım?
Çever, çever, <laughs> çever ya.
<laughs> Severiz kanka diye.
Evet çever abi bak cidden çever. İyi oynarsak çever.
Aynen kanka.
Ya Anıl bir sus bir ya.
Ben iyi oynuyorum, sen oyna.
Ya motive ediyorum motive ediyorum.
C C C C.
C C C C.
Ya ebeni sikeyim.
Kanka girdiler bile.
Anıl arkada sen Anıl Anıl piç gibi arkada.
Sikeyim ya. Ege senin taktiğini sikeyim amına.
<laughs> Ne oldu?
Şimdi çürü.
Ya gel.
Vandal al Emirkan, benim vandal al.
Bir düşman kaldı.
Köşede bak.
Dolduruyorum.
Can vereyim mi Egemen?
Ver ver ver.
Can isteyen gelsin.
Silah attım yanlış. Gelmiş de adamlar. B olabilir ya da A, A, A.
A A A A A.
C boş.
B'de var, B var. Gitti B.
Görüşürüz.
Ha B var kanka. A adamlara.
Tamam B'de gitti.
Ben smoke'la istiyorsan.
Kanalizasyon.
Smoke'lasana
Oğlum nereden duydun
Smokladım.
kanalizasyonu.
kanalizasyonu lan?
Evet.
Duyuluyor oğlum.
Ya kanka artık gel amına koyayım ya.
Ne görecekler?
Ben hala neyi bekliyorsun orada, neyi bekliyorsun?
Burası.
Şurada Reyna.
Ya ya.
Burası. Spike yerleştirildi.
Arka beyler B'den geliyor.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Gözlerini kapatalım.
Pofuduk tarlası.
Emirkan. Arka yok kanka.
Arka. Var. Nasıl yok?
Kanka killjoy 40.
Ses gel.
Kanka o kanalizasyondan geliyor gerizekalı, o kanalizasyondan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Evet orada orada.
Tamam hadi aşağıda.
Heaven alt heaven alt heaven alt heaven alt heaven alt.
Ya.
Sağda.
Ha.
Helal helal helal, çok iyisin çok iyisin çok iyisin çok iyisin çok iyisin.
Helal çöz.
Adamsın Emirkan.
Helal helal.
Çok iyisin çok iyisin.
Ben de.
Ya hayır şuraya pusacağım Ares'le amına koyayım. Geleni sikeceğim.
Ares kral.
O ani tek adam. İyi.
Yeter, ne diyorsun ya?
Efendim baba.
<laughs> Ben ne yaptım ya?
A mı? A beyler gelin.
Kanka A, A, K.
Bana smoke'lar.
A, K ve şey.
Emirkan buralar.
Bura nere?
Burada Reyna.
Ya sal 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 bana sal.
Emirkan diyorum, Poyraz'mış ya. Karıştırıyorum.
Çok iyi.
Helal lan.
Başka yoktu sanıyorsam.
Acaba A
Başka yok.
Burada biri daha var.
A'ya smoke geldi.
Bir daha var.
A tek değil, A tek değil.
Aa.
Ulan çünkü can lazım.
Bir düşman kaldı.
Helal aldınız kanka.
Dolduruyorum.
O da orada. Main'deydi.
O da nerede? Ha.
Ulti aç bence. Kanka.
Poyraz kaldı burada.
Bir adam, bir adam.
Emir ulti açsana.
Gerek yok.
Demek çok uzakta değil.
Silah var.
Kanalizasyon olabilir mi?
Nerede?
O bayağı uzak.
Dönüyor kanka.
Dönüyor dönüyor vallahi dönüyor. A duvara atmış.
Aa!
Ya ben
Öndeymiş lan.
Buldum.
Minimap'e bakıyordum amına koyayım.
B B B B B.
Duvar var orada Barış.
Duvar gitti kanka.
Duvar var.
Duvar kırıldı kırıldı. Sen koş Emir kanka.
Kurdu be.
Spike yerleştirildi.
Hadi alın lan lütfen alın lan.
40 vurdum ben ona.
Barış ilk saç.
Hayır oğlum ne gerek varmış.
Kanka bir adam.
Ulan bak ki kanka bu arada.
Harbi
Bakayım kaç ki.
6 kişi
Abi çok
kötü bu arada.
var adam.
kötü lan.
Alırdım yani.
Adam 6 kişi var.
Minimap'e bakıyordum. Q at bence Q.
Gördün mü? İşaretlesene.
Hey atsana hey atsana.
Emirkan kuş at. Emirkan kuş at.
Kuş at.
Q at. Lan Q atsana.
Backside at. Backside at backside at.
Tamam çöz sen çöz.
At backside at.
Çöz.
Ha, oğlum ne yapıyor?
Tamam ikisini de açtı geri zekalı.
At git çöz.
Koru beni.
Barış koru.
Kalkmam ben buradan.
Arkaya dikkat et.
Kalkmam vallahi kalkmam.
<laughs>
Kalkmayacağım.
Ses geliyor ses geliyor.
Helal. Helalsiniz.
Ben C'ye giriyorum.
Ben gidiyorum ben.
Bir daha gelsin.
Biriniz gelsin, biriniz gelsin.
Daha gelsin biri.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bura C C C.
C.
C var, C var, C var.
Daha boş.
Smoke'la poyraz.
C C C smoke attı
Daha boş, daha boş.
Smoke'la hiç piklemeyin.
gel.
Piklemeyin.
Çabuk C çabuk.
Hiç piklemeyin.
Her yere smoke attı.
C geldi kanka girdi.
Ne görecekler ki?
Kabusa gömülün.
Ulti
Top yemedim ben.
Dönün beyler.
de ulti de.
Can veririm. Can veririm.
Bak double door var.
Bu peki mi? Verme verme.
Ya.
Dolduruyorum. Gömüldü. Spike yerleştirildi. Dolduruyorum.
Hadi lan bela lan. Bela mı?
Burada kuralları ben bir düşman kaldı.
Hadi. Bela. Ay kır kır kır
Lan.
Kır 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 kır.
kır kır.
Dolduruyorum.
Ya bela bela. Çöz biri.
Double door double door.
Bela.
Arka arka arka.
Ya işte bu be.
Bela.
Helal.
Bela.
Bela.
Emirkan.
Bela.
Helal olsun.
Leyla.
Adamsın.
Başta çıktı Emirkan.
Emirkan sen çok kral bir insansın. Biliyor musun?
O çözsene. Tamam.
Maçı çevirdik.
Nasıl bu kadar güçlendim ben?
Emirkan senin ultin geliyordu. Niye salma bana?
Gelmiyordu iki tane. Aa doğru rahat.
Aa, orada
Ya.
Gücünün ilk kıvılcımları.
A gibi.
Aa.
C boş.
Smoklasana hemen, smoklasana.
B'de biri var galiba. Ya da double orada.
Smoke'la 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 smoke'la.
Bilmiyorum. Toprak sesi var.
Smoke.
Smoke'la smoke'la.
Toprakta.
Fake var, fake var galiba.
Lan smoke.
Lan nereye nereye?
Hayır, ne zaman smoke
Bu arada.
Bekle 7 saniye bekle.
Adamlar girdi sen smoke atana kadar.
Rushlar o.
Anıl bekle, ben şey atacağım.
Spike
3 2 1.
Uç bakalım.
Zorba hazır.
Burada ooo.
Taktik yapacağım.
Burası. Uyusun da büyüsü.
Tamam. Oo.
Ah.
Poyraz ne yapıyorsun Poyraz?
Taktik yapacağım amına koyayım dur.
Bir düşman kaldı.
Harika tak.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Çöz,
Güzelmiş bu arada.
Çöz çöz çöz, koru koru koru.
Main olabilir, main dikkat.
Ayakta kalan son.
Aa solda solda.
Tek tabanca.
Lan!
Hayır.
Ya.
Lan kimse bakmıyor amına koyayım oraya.
C boş.
Aa. Poyraz smoke'la artık lütfen hızlı smoke'la.
Harbi smoke'lasana.
Dolduruyorum.
Nereye sıkıyorsun sen? Ay!
Nereye sıkıyorsun bana?
Geldi.
Barış C hani boştu ya?
Buradayım.
Arkan Emirkan bu arada arkan.
Emirkan yardım, Emirkan yardım.
Arkamda.
Tamam.
Spike Bir düşman
Aa ya. Tamam orada orada orada.
Gözlerini
Ultim var Barış.
Oğlum bir kişi alırsınız.
Alamazsınız.
Bekle bekle bekle.
Oh be ya.
Helal ya, helal vallahi helalsiniz. Hadi
Hadi abi çevireceğiz. Çevirirsek var ya manyak başlık bak. Her çok izlenir.
Vallahi.
Bura bura bura.
Kanka, Bizim bura boş.
Bura.
Barış double door git. Barış. Barış double door git.
B B B B.
Helal Poyraz.
Vurdu biraz vurdu biraz.
Helal lan.
Ay! Kanka ya.
Emirkan.
Double door, double door bir tanesi. Tamam, Killjoy double door'da.
Double door.
C'de gitmiş olabilir bak.
Bize zaten.
Ama double door'un bir tane yeri var ya gizli bir yer. Ha orada.
Oğlum helal lan.
Hala oğlum çevirirsek var ya manyak video, manyak video. Kanka Diamond bunlar mıydı?
Evet, gelsene.
Diamond bunlar mıydı? Öncekiler miydi?
Bunlar bunlar.
Tamam.
Bu lan.
Diamond siktik yazayım. Oo bura bura. C. Çabuk çabuk.
Ölme. Smoke'la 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 smoke'la.
Kanka C.
Smoke.
Göster gücünü pofu.
Tamam.
Ulti açayım.
Abi ben burada kalacağım.
Bilmiyorum, dönebilirler dönebilirler.
Dönerler tabii.
Girdi girdi.
Bende.
Bitti. Göster gücünü ufaklık.
Ben double door bakacağım ben.
3'te 3.
Şöyle lan şöyle şöyle helal.
Ya bu ne?
Aa gitti
Bak bizde.
Baba birini vurdu.
gitti.
Adam iki kere kör ettim.
Bir düşman kaldı.
İki kere.
Kanka hadi.
Lan o sen misin?
O uzaktaydı, uzaktaydı.
Evet.
Spike burada.
Lan Spike burada.
Gidiyorum.
Şeye girmiş, o araya girmiş olabilir.
Dolduruyorum.
Emirkan ben arka bakıyorum, sen şuraya çık. İşte bu
Helal
Helal oğlum.
be.
lan. Hadi oğlum hadi.
Hadi lan çevirdik lan, çevirdik lan.
Adam
Hayır daha
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
var amına koyayım.
çevirebiliriz. İki tur daha lütfen bak, iki tur daha.
Çevirirsek var ya. Hadi lan çevirelim lan, hadi lan.
Lütfen iki tur.
Egemen asil, Egemen asil, Egemen asil.
Abi a
Bura beyler burası sağlık. Aa
Aa.
Da Barış double door, Barış Barış double door git.
smoke hızlı smoke hızlı smoke.
Arkala.
Double door ne diyeyim?
Arkala işte.
Al.
Kanka gerek yok.
Harbi ama Emirkan harbi ama.
Yatım
Evet.
Aa aa aa.
derba son.
Kanalizasyonu aynı aa.
Kanka kanalizasyona kurdu.
Tamam Barış sen arkadan arkalasana Barış, niye arkalamıyorsun?
Sahte ışınlanma.
Ya nasıl arkalayayım kanka, adam zaten kanalizasyona
Amerika çık oradan, Amerika çık oradan.
Kanka arkadan gideceksin nasıl satayım.
kurdu.
Al çık amına. Çok erken koydu bu arada.
Al
3, 2, 1.
Evet.
TP atma.
Şaşkın uçuyor. Birini buldum.
Tamam.
Spike yerleştirildi. Pofuduk tarlası.
Aa arka B. Helalsin Baroş.
Bir düşman kaldı.
Kanka o şeyde Heaven'a çıkıyor, Heaven'a çıkıyor.
Hadi lan.
Ana bana sal, ana bana sal, ana bana sal.
Heaven'a çıkıyordu, Heaven'a çıkıyordu. Helal oğlum.
İşte o be.
Helal.
Bu ne lan?
Beşli bela.
Helal oldu.
Hadi lan. Çevirdik lan.
Helal oldu.
Hadi bir tur amına koyayım hadi.
Hadi lan.
Barış sen bak Barış, ben tek yiyorum.
Egen bak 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 bak. C boş.
Bura galiba. Bura galiba.
A boş, A boş.
Emin misin? B de olabilir.
A
Aa smoke'la smoke'la.
Çabuk çabuk çabuk
Aa.
Harbi ama.
çabuk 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 geliyorum abi.
Galiba kanalizasyonda ses duydum baya.
Bir kıracak büyük ihtimalle bu arada.
Hepiniz gelmeyin. Hepiniz gelmeyin.
Kanka B olabilir.
Sahte ışınlanma.
Tamam arkalayan o.
Zıplayalım.
C olabilir mi?
Bence A değil biliyor musun?
Başka ses.
Pardon A değil galiba.
Kanka A değil.
A değil galiba.
Aa, aa bok değil, bok değil aa.
Aa tamam.
Aa.
Ha çok bilgim var lan.
Kabusa gömülün.
Fade öldü, Fade öldü, Fade öldü. Aldınız lan, aldınız lan.
Isırdım.
Emirkan flash'ı var, Emirkan flash'ı var.
Arkaya bak amına koyayım beni küre.
Şaşkın hazır.
Flash attım, çık çık çık.
Birini buldum. Spike yerleştirildi.
Helal Egemen.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Patlat şurayı pofu.
Bu net sikeriz amına bile koyarız bunu.
Helal. Hadi lan. Helal, helal, helal. Helal oğlum.
Sal bana, sal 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 bana sal.
Oğlum, Egemen bir kere, Egemen bir kere, Egemen.
Helal lan. Çevirdik
İşte
İşte bu lan.
lan.
bu. <laughs>
Vallahi çevirdik.
İşte bu be.
Ultim hazır.
Oğlum oğlum.
İşe yarayacak.
Tamam Barış sen buraya bak Barış.
Bak burası.
Barış.
Okey.
Hadi çok iyi taktik hadi.
Zafer hayattır.
Gidiyorum.
Bekle ben
Gençler
Pingim
buradan bak.
eğer çevirirsek abone olup like atın abi.
çıktı ya.
Çık hemen.
Kırma kırma.
Kırma kırma.
Alan
B B.
Sen gel.
B B B.
Bekle ben arkalayacağım o şeyden gelen.
Arka dikkat.
Arkalayacak Fade arkadan gelecek. Vuracağım ben onu.
Sahte ışınlanma.
Bomboş bomboş bomboş.
Spike'ı kur kankuş.
Hadi lan. Anne burayı bana sal.
Pingim var.
A'da var, A'da var.
Spike yerinde. Teşekkürler
Emirkan buraya bak Emirkan.
O Aa, operatör operatör. Clove A'dan geliyor.
Hayır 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 hayır.
Göster gücünü Pofu.
Ben ölmeyin ben ölmeyin. Ölmeyin. Geliyorum amına koyayım. Sakın ölmeyin.
Clove A'dan geliyor. Geldi Egemen sen. Egemen sen.
Ya abi aşağı düştüm ya. Hayır al al.
Kanka yapma.
Poyraz al.
Sakin.
Hadi.
Oğlum zaman oyna zaman Hadi.
Hadi.
Helal lan.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Helal lan. Helal lan. Helal lan.
Helal lan.
Burst ilk defa beni güldürdü ama. Bak pusu kanka pusu tamam pusu pusu.
C C C C C. Kanka C.
Smoke'la hemen smoke'la hemen smoke'la hemen smoke.
Çabuk gel. Tamam ben double door bakalım. Double door.
Kanka tarıyorlar.
Double door aldım.
Odinler.
Can ver can can can. Poyraz buradayım can.
Gel yanıma gel gel gel.
Emirkan.
Kanka Odin Odin Odin.
Emirkan.
Odin. Hepsi Odin hepsi Odin.
Spike yerleştirildi.
Şey bak double door var.
Tamam.
Kanka biri duvarı kırsın.
Bir canı yok. Egen yürü amına koyayım yürü.
Para.
Canı yok. Reyna'nın canı yok. Reyna'nın canı yok.
Şaşkın hedef tamam. Bir düşman kaldı.
Reyna sağda.
Canı yok Reyna'nın canı yok.
Aa ne köşesi?
Hayır ya ben
Hayır ya.
Hayır ya.
Üstlerine
Kanka eğer C'de double door şey yoksa double door gidelim.
Ben AP gel AP gel AP gel.
Oradaki klon yeter ona.
Çıkma çıkma.
Hayır ben çıkayım mı?
Tamam gel. Oh gitti gitti gir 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 gir.
Helal lan.
Gir gir gir.
Hayır Reyna bir can Reyna bir can. Ananı hayır ya.
Dur timing atacağım Reyne'ye.
Hadi hadi hadi.
Aa!
Ölmeyin.
Ya hayır ya.
Hayır.
Ölmeyin.
Spike ortada düştü.
Odin çekmiş dostlar. Poyraz double door.
Yapmayın kanka. Yapmayın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya.
Kanka.
Gitti gitti o.
Gitti vallahi gitti.
Üçü de double door'du.
Gitti ya.
Arka olabilir.
El aldım onu.
King method.
Her şey bitti.
Bitti, her şey bitti.
Sana çok kızmış olsam da lütfen.
Kendimde değil. Yani gerçekten çok kötü hissediyorum.
Dağlara karlar mı yağdı?
Maç bitti.
Bu kadar öfke mi var?
Ben de bittim.
Harbi her şey bitti bu kadar.
Eli al var ya vandal veriyor.
<laughs>
O kontrol değil ki lan bekleyin lan.
Eagle 5. Arka dikkat.
Alırsan Barış sana vallahi hediye atacağım Barış.
Ne görecekler ki?
Hadi lan.
Sıçtın
Alırsan sana hediye atacağım Barış.
Sağında sağında.
Hadi lan.
Ultim hazır.
Sağında sağında.
Son 30 saniye.
Arka arka
Arka gelmiş, arka gelmiş.
Hayır ya. Egemen aynı dizilişle gitseydin. Bura beyler bura kanalizasyonda bana ses var.
C boş.
Smokla smokla.
İyi misin?
Geliyoruz abi. Geliyoruz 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 geliyoruz.
Bayağı şey var.
Geldik.
Kanka gel kanka gel sık. Ey sık.
Arka olabilir Reyna. Bakmadık. Veya başka biri.
Ha, hemen gelmeyin oğlum. Aa hemen gelmeyin.
Barış sen bakarsın Barış.
Kanka.
Arka bakarsın değil mi?
Biri B C'ye gitsin.
Ben ne bakayım?
C falan gitsin oğlum. A değil.
A
Ha
Harbi değil lan.
gibi.
gitsene de bir.
Harbi değil lan.
Ya siz malsınız B kanka.
Kanka Reyna 120.
Emirkan 3 2
Helal helal helal.
Çok iyi lan.
1.
Ben A bakıyorum.
Lan C C C.
C C C C. Var.
Spike yerleştirildi.
C'de düşman.
Şeyin arkasını tara. O kutuyu tara.
Aa 77 alırsın.
Kutudan geçiyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam çok iyi. İşte bu.
Helal be.
İşte bu be. İşte bu be. Hadi gençler hadi be.
Ümidi'ye güven oğlum. Ümidi atar.
Ümidi atar. Ümidi atar.
Ultim hazır. İyi denemeydi.
Hadi oğlum lütfen lütfen bak lütfen.
Tuzaklı olsa var ya, Heaven'da tuzak çok işe yarar.
Ben buradayım, tamam.
Çok KF verecek bu arada.
Biz böyle miyiz? Böyle mi bakıyoruz?
Evet bayağı kahve verecek.
Zıplayalım.
Al o TP atmasaydın keşke.
Tepe kaldı. O da var lan. Aa duvar varmış.
Sahte ışınlanma.
Duvarı kır. Ya da boş ver.
3 2
Kanka gel C'ye gidiyoruz.
Barış sen benim soluma Barış sen benim soluma bak.
B B B B. Gel B'ye gidelim B'ye gidelim. Dön dön.
Harbiden arkalayacaklar.
Kanalizasyon dikkat.
Buraya kadar.
Helal.
Double door bak.
Can var mı?
Double door.
Double door yok.
Zıplayalım.
Gel gel.
Can var mı?
Kankuş Spike'ı kuracak.
Tamam tamam iyi iyi.
Oo tamam orada.
Spike B'de
Yürü amına koyayım yürü.
Pofuduk tarlası.
Dolduruyorum.
Ne görecekler?
3 de burada. 2 pardon. Fate ve Close up.
Spike bende.
Spiker Spiker. Helal çok iyi Spiker.
Spike kuruldu.
Helal. Heaven var Heaven var. Evet arkana kanka.
Double
Kanka Heaven var, Heaven var.
İş tamam.
Double door var, arkam var Emirkan.
Bir düşman kaldı.
Ay Emirkan diyorum Egemen. Büyük ihtimal double door o.
Öldü öldü helal.
Hadi lan.
Buradaydı o en son. Burada burada.
Kardeşim ben double door'dan ses duydum diye hatırlıyorum da.
Galiba.
Dön Egemen.
Ya dedik amına koyayım.
Bakmayın direkt. Sağa
Sakin amına koyayım.
Aa 120 120 alırsın.
Çık
Bakma bakma.
120.
Bakma.
gösterme. Sağa bak Emirkan, sağa bak.
Sağda
Aa.
İşte bu be, işte
Helal oğlum.
Tamam helal be.
bu. İşte bu.
Alıyoruz. Çok iyisin çok iyisin çok iyisin.
Hadi alıyoruz abi, alıyoruz.
Çok iyisin.
bura olabilir.
C boş.
Kanalizasyonda ses var.
C boş.
Bura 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 bura.
B B B.
B B.
C boş. B B B B.
Koş. Smoke'la Poyraz.
Bura beyler bura.
Smoke'la smoke.
Lan dur adamlar peşimde beyler.
Oğlum bloklama, ölüyorum.
Hadi özür dilerim kanka.
Can veriyorum Poyraz.
Kanka.
Taktik yapacağım, bekle.
Yerleştirildi.
Ben öleceğim.
Yapamadım taktiği.
Geliyor benim peşimden geliyor.
Hadi. Hadi aldın. Hadi abi.
Helalsin, bıçakla geziyordum.
Hadi.
Helal vur helal helal vur.
Çok iyi.
Helal helal.
Niye mermi değiştirdim ki?
Can ver can ver. Barış'ı var.
Bir düşman kaldı.
İşte bu.
Helal hadi.
İşte bu.
Hadi.
Helal lan, aldık lan.
İşte bu. İşte bu. İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu be. İşte bu be.
<laughs> İşte bu.
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
<laughs> Kazandık.
İşte bu be. İşte bu be.
Oğlum lan.
Gençler
Savunucular
At.
çevirdik
kazandı.
Video geldi.
be.
Video geldi.
Çevirdik, çevirdik.
Video geldi. Bu ilk video geldi.
At bunu, at at.
Video geldi.
At bunu. Kaç verecek?
Çevirdik be.
50 verecek, 50 verecek, 50 verecek.
Çevirdik be. İşte bu.
Oğlum harbi artı
100 verecek amına.
Bu benim rank maçımdı.
Kaç verecek?
Benim rank maçımdı. Haydi bismillah.
36 be.
16 verdi ya.
36
22 ne
Bronz.
verdi.
kanka, 22 ne ya?
Oy.
Bronz 3.
22 ne? 22 ne?
36 verdi,
22 ne?
O
36 verdi, 36
22 ne?
16 verdi bana,
be.
22 ne?
16.
Bana
Bronz 3.
22 ne kanka?
10 verdi, 10 10 amına koyayım, 10 verdi.
Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
22 ne?
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz man. Çu.